Fason Radyo.
Merhaba Fason Radyo dinleyicileri, ben Meryem. Yeni bir yayınla Almanya ve dünya gündemini sizlere aktarmak için buradayım. Nasıl bir sabaha uyandık, neler konuşuluyor, birlikte göz atacağız. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş. Haberlerimize Almanya'dan başlayalım. Der Spiegel'in manşetinde dikkat çekici bir isim var. Elon Musk. Özellikle Tesla'ya karşı düzenlenen protestoların organizatörlerinden Valerie Costa, Musk'la adeta bir satranç oyununda karşı karşıya gelmiş gibi görünüyor. Önceden daha çok perde arkasında kalan bir aktivist olan Costa artık sahnenin önünde. Bu gelişme Almanya'da çevre aktivistlerinin büyük şirketlere karşı olan mücadelesini bir kez daha gündeme taşıyor. Tabii Tesla'nın Almanya'daki yatırımları ile ilgili tartışmalar devam ederken e, bu haber oldukça dikkat çekiyor. Şimdi Amerika'dan bir skandala odaklanalım. Der Spiegel'in bir diğer haberi Amerika Birleşik Devletleri yönetimiyle ilgili. Eski Başkan Trump'ın hükümeti bir sohbet grubunda organize edilen bir hava saldırısını yanlışlıkla bir gazeteciyle paylaşmış. Bu durum özellikle Almanya'daki haber sitelerinde büyük bir diplomatik hata olarak değerlendiriliyor. Böylesi bir veri sızıntısı Trump ve Amerika hükümetinin imajını uluslararası arenada ciddi şekilde etkileyebilir. Amerika'nın Avrupa ülkeleriyle güvenlik ilişkileri zaten büyük bir değişimden geçerken bu olay daha fazla belirsizliğe yol açabilir. Almanya'nın gündeminden devam edelim. Bugün Federal Meclis'in yani Bundestag'ın yeni oturumu var. Spiegel bu geçiş sürecine odaklanmış. Yeni hükümet göreve başlıyor ama eski hükümet tamamen sahneyi terk etmiyor. Bu arada eski R A F teröristi Daniela Klette'nin mahkemede vereceği ifadeler de merak ediliyor. Almanya'da bir döneme damgasını vuran bu tür olaylar hukuk sistemi açısından hala tartışmalı bir yere sahip. Şimdi Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un ortak gündemine bakalım. Savaş ekonomisi adı altında Avrupa'nın savunma yatırımları büyük bir tartışma yaratıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin transatlantik güvenlik garantilerinden çekilmeye başlaması Avrupa ülkelerini savunma anlamında daha bağımsız hareket etmeye zorluyor gibi görünüyor. Bu konu Almanya için kritik. Ülke her ne kadar barış projeleriyle anılmak istese de günümüzde savunma konusunda daha fazla kaynak ayırmaya yönelmiş durumda. Bu adımlar halk arasında karışık tepkilere neden oluyor.
Alman siyasetinde önemli bir haber daha var. C D U ve S P D'nin koalisyon görüşmeleri sona erdi ve bazı ilerlemeler kaydedildiği belirtiliyor. Ancak vergi ve göç konularında hala ciddi görüş ayrılıkları var. Bu detaylar Almanya'nın gelecekteki iç politikası açısından kritik noktalar oluşturacak. Anlaşmanın nasıl şekilleneceğini merakla bekliyoruz. Son olarak Germanwings kazasının onuncu yıl dönümü. Bu trajik olay iki bin on beş yılında Fransa'daki Alplere bir yolcu uçağının kasten düşürülmesiyle yaşanmıştı. Almanya ve Fransa bugün hayatını kaybeden yüz elli kişiyi anıyor. Bu tür olaylar insani boyutta derin bir etkiye sahip olduğu kadar havacılık güvenliği konusunda kritik dersler içeriyor. Bugün Avrupa'da düzenlenen törenler geçmişi unutmamak adına bir hatırlatma görevi görüyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük haber başlıklarımız bu şekildeydi. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.